Evet, bugün ayın 19'u 20'ye bağlayacak. İstavrit yakalarken zorluk çekmemeleri için yeni bir sistem deneyeceğim. Evet. Güzel bir boy. Dediğim gibi. Oo, çok iyi bir şey geldi. Çok iyi bir şey geldi. Evet, sırf merakımdan farklı bir silikon taktım. Evet, müjdemi isterim. Kamışları aji olmayan arkadaşların rahatlıkla balık tutmalarını sağlayan yöntemi bulduk arkadaşlar. Evet, ikili. Evet, başarılı olduk arkadaşlar. Atar değeri yüksek olan kamışlı arkadaşların için bir yöntem bulmuş olduk. 3 yutkunmada yutuyor. Ama tabii ufak bir balıksa bu aksiyon kuyruğunu biraz daha ufak tutmakta fayda var. Şimdi kamışımızı çekerken hafif. Bugün özellikle kamış atar aralıkları 1 gram, 1 gramın üstünde olan, yani 1.10, 2, 14 falan gibi kamışları olanların istavrit yakalarken zorluk çekmemeleri için yeni bir sistem deneyeceğim. Şöyle bir el yapımı jig yaptım. Buna şimdi böyle silikon bağlayacağım. Bunu düzenli olarak çekeceğiz. Çok fazla aksiyon vermeden. Onu çekerken biliyorsunuz ikinci silikonu sürekli takıyorum ben. Buraya da ikinci bir silikonu takacağız. Yani ne olacak? İkili sistem. İkili sistemle bakalım uzaktan ağır gramaj atarak balık yakalayabilecek miyiz? Şimdi ona bakacağız. Verim alamazsak yine 0,5 gram tungsten jig'e dönüş yapacağım. Evet, şimdi şunu hazırladık. Bir tanesi bu. Diğeri de, ikincisi de şu. Şimdi farklı bir kamış kullanıyorum. Atar aralığı 1.5, 1.5 olan bir şey kullanacağım. Daiwa Silver Creek'in. Evet. Şimdi dibe değme tehlikesi olduğu için bunu biraz böyle hızlı çekeceğiz. Şu an kullanmış olduğum, evet, vuruş oldu. Kullanmış olduğum şey de makinede çakma bir Shimano. Onu da AliExpress'ten almıştım ama yağ gibi kayıyor. 750 liraya almıştım. Binlik bir şey.
Makine. Vallahi çok merak ediyorum şu anda yaptığım deney sonuç doğuracak mı diye. Bakalım, tabii ilkinde aksiyonu daha ayarlayamadık da. Şimdi KastKing Kestrel kullanıyordum. O 74 santim sarıyor. Bu da 55 santim falan sardığı için biraz hızlı sarmam gerekecek. Şeyi bu. Ucu biraz fazla esneyen bir kamış bu. Suda nasıl geldiğini çok merak ediyorum aslında. Acaba yavaş çeksem olur mu? Evet. Evet, balık aldım. Üçüncü atış mıydı bu? Üçüncü atışımdı herhalde. Şimdi geliyor. Bakalım nereye geldi? Çok merak ediyorum. Bayağı uzağa attığım için herhalde 40 metreye falan mı atıyorum? Evet, üsttekine gelmiş. Şöyle. Şöyle üsttekine gelmiş. Hemen <clears throat> bunu koyayım, bir kere daha atalım. Ondan sonra bir kontrol edeceğim yemi tekrardan. Evet. Üstadım bu şeyi yaptım ya. Hansen ya da bu bak hemen geldi. Çinekop sahteleri oluyor ya, kaşıklar.
Evet.
Onun gibi yaptım kurşundan. Şeydeki yüzüşü de böyle bir Yunus balığı gibi aşağı yukarı aşağı yukarı şeklinde geliyor.
Üstadım bu burada sağlam duruyor. Ben Fatih'in yanına gidiyorum.
Tamamdır.
Bakalım operasyon verimli olacak mı? Şöyle levrek aksiyonu gibi çek bırak yapıyorum. Dibe de inmesini istemiyorum. Böyle batmasını istemiyorum. Takılmasını hemen ilk atışlarda. Yani bu avdan benim beklentim daha çok ikinci silikona düzenli olarak balık almak. Uzak mesafelere atarak uzaktaki balığı da kontrol ede ede gelmesini sağlamak. Sağ ol abi, hoş geldin. Nasılsın? Evet, evet. Evet, bu sistemi denemesi için Muhsin Üstad'ı çağırdım. Üstadım ne diyorsun? Balığı aldın.
Çok kolay bu şekilde.
Değil mi? Ya şimdi bu atar aralığı yüksek olan kamışlar var. Ya düşünüyorum düşünüyorum bu arkadaşlar nasıl balık yakalasın? Çünkü 0,5 gram atın atın diyorum. 0,5 gram da atamıyorlar. Böyle bir şey yaptık işte.
Güzel olmuş. Güzel yer.
Üstte de böyle bir şey var. Yani verimli bir av oluyor. Bakalım gün sonunda kaç tane balık yakalamış olacağız. Teşekkürler. Çok süper. Evet.
Yine üsttekine geldi.
İnanılmaz. Vallahi kafasına attı. Çok güzel. At kardeşim bir kez daha.
Tam oradan gelmişti.
Bayağı yakına düştü. Ama demin ilk atışında kaçırmıştı. Sonra ikinci atışımızda resmen atar atmaz atladı. Bak ben bir atışını yapayım.
Bir göreyim.
Sen bir gör.
Üstad,
Ondan sonra şey yap.
kafenin öbür tarafına doğru gidiyorum ben.
Tamam. Bak. Şöyle yaptık ya. Bak şimdi ne kadar gidecek bak. Bak. Gördün mü?
Oo, bayağı gitti ya.
Buyur abi. Orada balık var. Alacaksın. İnanıyorum.
Dibe taktırmadan, evet. Ama dibe yaklaştığımda da balık vuruyor işte. İşin enteresan yanı.
Alttaki sürtüyor herhalde. Üstteki tam istediğiniz yer şu anda geldi.
Heh, aldı. Evet. Kamışı aşağı indirirsin. Biraz şey yap. Kendini şeye yasla. Kamışı aşağı indir ki balık yukarı çıkarsa çıpır çıpır ederken kaçırmayalım. Evet.
Ağırlık burada diye. Ağırlık hem ileri gidiyor hem de
Aynen. Hem ileri gidiyor hem de bunun görüntüsünü biz değiştirebiliyoruz. Kurşun bu. Yumuşak bir kurşun.
evet
Bu yumuşak kurşunu şey yapabiliyoruz. Eğip bükebiliyoruz. Ben buna sim, oje, bir de parlatıcı sürdüm.
söyleyeyim.
<laughs> O halde şey yaptım. Evet. Ama devam. Evet, en son pembe taktım. Pembeye atladı. Yani en alttakiyle aldım. Şimdi kesintisiz benim telefondaki yerim bitene kadar çekim yapacağım. Kesmeden bakalım kaç tane balık yakalayacağız. Evet, balığı aldım. Hemen vakit kaybetmeden. Dün 3 gram takmıştım. Onunla da balıkları aldım. Ama takabilirim diye bugün 2 gramını hazırladım. Çok güzel balık geliyor yine. 2 tane de geliyor olabilir.
Güzel çektiriyor. Evet, iki tane geliyor. Çekebileceğiz mi? Hop, çektik. Şöyle. Aynı anda aldık. Hemen hissettik o kalamasından da. Devam ediyoruz. Telefondaki yerimiz bitmeden megabaytlar. Evet, aldık yine balığı. Bu Fujin Baby Worm'un Fire Tiger'ı bulunmuyor ama yine sitelerde var. Yani uygun fiyatlı bir siteden buldum ben bugün. Sipariş verdim. Yüksek fiyata satıyorlar bir kısmı. Şunu biraz daha düzelteyim. Şöyle daha aşağıdan. Şu ne kadar düzgün durursa o kadar güzel iş yapıyor.
Böyle bir şey yok.
İçinden gelmişse
Bir şey varsa yaparsın. Aynısını beklemezsin.
Evet, bunu da alamadık. Bir daha atalım. Hemen boşluğunu alıyorum. Biraz rüzgar var. Evet, aldım arkadaşlar. Bu <clears throat> Baby Worm'lar da kaymayla alakalı sıkıntı yaşanabiliyor. O yüzden Japon yapıştırıcısı mutlaka şeye koymak gerekiyor. İğneye yapmak gerekiyor ki tutunsun. Evet. Gönderdik. Evet, aldım balığı. Geliyor. Evet, hız kaybetmeden devam. <clears throat> Ufak bir takılma yaşadık. Hemen çekeyim şöyle. İyi, sıkıntı yok. Şimdi çok ucu esnek olduğu için atarken biraz dikkat etmek gerekiyor. Yaylandırmamak lazım çok fazla. Çok farklı bir yöntem kullandığım için
Sana bırakıyorum. Ben gider sabah
aksiyonunu, tamam abi. Aksiyonu nasıl vermem gerektiğini böyle kendi kendime buluyorum yani. Balığı hangi aksiyonda aldıysam o aksiyona devam etmeye çalışıyorum. Bir vuruşumuz var. Bakalım takip edecek mi? Şöyle yukarı kaldıralım. Yok, hemen hızımızı kaybetmeden bir kez daha attık. İleriki bölgede kontrolümüzü yapalım.
Ne o? Diyemedim.
Evet.
Üstad.
<clears throat> Vuruşlar alıyorum.
Her atış balık. Nerede? Çaprazda.
Oo, aldım.
Kimden öğrendin?
Aldım balığı.
Sizden öğrendim.
Evet. Teşekkür ederim üstadım. Evet, balığımızı çektik. Evet, at çek, at çek. At çek, at çek arkadaşlar. Bu esnek kamışlarda hiç böyle abartmaya gerek yok. Yavaş bir atışla da aynı mesafeye gidiyor. Artık öyle atıyorum.
Evet. Ya bu tabii şey hoşuma gitti çünkü hakikaten bak şu anda vurdu, aldım.
Selamünaleyküm. Rastgele.
Sağ olasın. Şu an aldım. Niye? Çünkü çinekop olduğu zaman da ben aynı takımla şu anda balık alabilirim. Onun güzelliği var. Kardeşim selam. Neydi isim?
Yalçın.
Yalçın, tanışmış mıydık seninle burada?
Sanmıyorum. Ben sizi görüyorum internette de.
Ha evet.
<laughs> Siz beni görmemişsiniz.
Teşekkür. Bugün çok değişik bir yöntem deniyorum da. Aji kamışı olmayanların bir sıkıntısı var. Küçük gramajda atamıyorlar. Burada da küçük gramajda attığımız zaman çok avcı oluyor. Böyle bir 2,5 gramlık bir şey yaptım kendim kurşundan. Jig yaptım.
Böyle gibi.
3 gramlıklar vardı piyasada.
Evet.
Şöyle bir şey yaptım. Böyle arkasına da silikonu taktım. Ama esas üsttekiyle alıyorum.
Gene normal şey.
Aynen aynen. Şimdi hemen atalım. Bayağı da uzağa gidiyor. Uzakta balık şu anda. Evet. Dibe taktırmadan dibin böyle bir hemen 10 santim 20 santimetre üzerinden yukarılara doğru çekiyoruz. İniyor. Devam ediyor. Evet, vurdu. Ya zaten balığın aşağı yukarı yüksekliği dibin 15 santim 20 santim üzerinde balık. Vuruyor. Hissediyoruz. Alacağız inşallah. Evet. Evet. Almışız. Kamışın ucu oynuyor. Kaçırdık mı? Yine kaçırdık.
Evet, rast gelsin. Videoyu bekliyoruz Tevfik abi.
Evet evet. Aynen. İkinci silikonumuz.
Evet.
Şu da kaşık arkası silikonumuz. Atalım bakalım. Güzel balıklar alıyoruz bugün. Bayağı uzaklara atıyoruz. Şu an benim kullandığım aksiyon böyle yukarıdan uydurma şeklinde. Bakalım oltamızı ne ziyaret edecek.
Üstad bugün ağ atanlar yok. Evet. Evet, çok güzel bir şey geliyor.
Oo, süper. Süper.
Kamışı ne kadar eğiyor bakın.
Şöyle ben kamışı şöyle bir yakınlaştırayım üstadım.
Bakın ne kadar eğiyor. Kalamayı kapattım özellikle. Dedim ağzından çıkmasın. Zaten kamışın bir şeyi var, eğimi var.
Evet, iyi bir şey geliyor galiba.
Güzel, fena değil.
Oo.
Şöyle. Üstad sen ayarlarsın oyunu.
Evet. Boy çok güzel, evet.
Bir defa daha atayım.
Evet. Buyurun üstadım.
Neredeyse şeyin boyu kadar atıyoruz. İskelenin boyu kadar atıyoruz. Bayağı rüzgar var aslında. Evet. Yine aldı.
Oo, evet.
Kamışımızı bayağı eğiyor. Uzaklardan aldığımız için. Kaşığın da ağırlığı var tabii. Evet.
Hop.
Teşekkür ederim üstadım.
Balığımız burada.
Çekim için.
Evet üstadım.
Sağ olun.
Evet.
Evet, şimdi bir silikon yeme istavritin ne şekilde atladığı ve nasıl kancaya takıldığını göreceğiz. Ağır çekimde gösteriyorum şimdi bu videoyu. Şimdi balığımız iri bir balıksa bu uzun yemi 3 lokmada 3 yutkunmada yutuyor. Ama tabii ufak bir balıksa bu aksiyon kuyruğunun biraz daha ufak tutmakta fayda var. Şimdi kamışımızı çekerken hafif bir ağırlık hissediyoruz ya. İşte o ağırlık balığın önce kuyruğunu ısırmasıyla alakalı bir ağırlık. Onu hemen çok hızlı tasmalarsanız ne oluyor? Balık kaçmış oluyor. Onu silikondan uzaklaştırmış oluyoruz. Çok az bekliyoruz. İşte bu aksiyonu yaparken arada duruyoruz ya, o durduğumuzda silikonu ucundan tuttuktan sonra ikinci ya da üçüncü de komple yemi yutmuş oluyor. O yüzden çok acele etmememiz gerekiyor. Bu video size bir örnek teşkil etsin.
Evet. Avımızı sonlandırıyoruz. Saat 2:30 oldu. İri boy balıklarımız da çok. İstiyorum ki herkes LRF ile geceleyin güzel güzel balık tutsun. Tavsiyelere de uyarsanız, yeni başlayan arkadaşlar için söylüyorum tabi. Özellikle güzel avlarınız olur. Teşekkürler. İzmit Vapur İskelesi. Abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz zaman belli bir sayıya ulaştığım zaman canlı yayın yapabileceğim yatay olarak bu şekilde. Böyle bir saatlik 2 saatlik avlar sizlere sunabileceğim. Teşekkürler.